Kangal, boz, malaklı hepsi Anadolu'ya özgü, Anadolu'ya has Türk çoban köpekleri. Maalesef biz sadece kangal ırkının adını biliyoruz. Ancak malaklı ve boz da çok değerli köpekler, çok özel köpekler. Hatta fiyatları on binlerce dolardan başlıyor ve kaç paralara kadar çıkıyor efendim?
50 bin dolar, 100 bin dolara kadar gider. Damızlık ve şampiyonluk özelliğine göre 50 bin, 100 bin dolara kadar çıkar.
50 bin dolar.
Kangal diye bir isim çıktı 1984'te. 84'ten sonra bütün büyük ve güçlü köpeklere Kangal denildi. Ama ülkemizde şu an burada görebileceğiniz minimum 3, maksimumda 10 küsür tane farklı yerli ırk köpeğimiz var. Çoban köpeği sadece bunlar.
Bir sayabilir misiniz şunları?
Hepsi Kangal, boz çoban köpeği, Malaklı, Yörük köpeği, Karadeniz köpeği, Kars köpeği gibi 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 Akbaş gibi çok fazla köpeğimiz var.
Kangal.
Evinde büyük köpek isteyen herkes bizim Türkiye'deki köpeği istiyor. Çünkü geriye dönüş var. Artık şehir köpekleri, diğer köpekler diyelim, bizim Türk çoban köpek dışındaki köpeklerin, insanlar bu köpeklerden sıkıldılar. Neden sıkıldılar? Hayvan emir verilince yapıyor. Emir verilmediği zaman robot gibi duruyor. Çünkü Avrupalı bunu bu şekilde üretmiş. Amerikalı bunu bu şekilde üretmiş. Ama artık kendisi karar veren, kendisi bir şeyi yorumlayabilen, bir sanatı olan, bir zekası ve bu zekayı hayatında uygulayabilen köpeği istiyor. O köpek de Türk çoban köpeği. Diğerlerinden farkı otur deyince oturmayabilir. Ama onu zaten üstünüze başınıza atlayıp sizi rahatsız etmeyen bir hayvan. Zaten asaleti var. Yattığı yerde bakışıyla işi bitiriyor.
İşi var değil mi bir de köpeğin aslında?
Adam aynen, adam iş adamı. Businessman. <laughs> Adamın koruyacağı bir alanı var. Seveceği bir çocuk var. İtaat edeceği bir patronu, sahibi var. Koruyacağı bir fabrikası var, villası var ya da dağlarda kurtlarla, çakallarla mücadele edecek. Adamın bir işi var. Adam meşgul.
İşte buram buram Anadolu kokan bir köpek ırkı. Adı Boz. Ne yazık ki biz bu boz ırkı köpeklerin kıymetini henüz tam olarak bilemiyoruz ama yabancılar onun değerini çoktan anladı bile. Boz için biçilen değer tam 100 bin euro ama sahibi satmaya yanaşmıyor. Yavrularının fiyatı ise 1500 dolardan başlıyor ve 20 bin dolara kadar ulaşabiliyor. Meşhur boz cinsi.
Evet.
İsmi ne?
İsmi de Boz.
Adı da Boz, cinsi de Boz.
Evet.
Cinsinin sanıyorum en güzel örneklerinden bir tanesi.
Evet. En iyi 3 köpekten bir tanesi bu ırktaki.
Hı hı.
İyiliği şu şekilde. Hem sürüde çok başarılı bir köpek.
Hı hı.
Hem siklet olarak dev dediğimiz dünya çapında devlik bu. Sadece Türkiye değil. Tüm ırklar içerisinde bu dev bir köpektir.
Hı hı.
Yüksekliği, omuz yüksekliği 88 santim. Kilosu da şu an 86-87 arasında. 27 aylık. Henüz genç. Bir yıl daha kilo almaya devam edecek.
Daha büyüyecek.
Büyüyecek, evet.
Peki nedir boz cinsinin özelliği? Bu bizim Anadolu'ya özgü, başka hiçbir yerde bulunmayan bir ırk.
Evet. Bulunmayan. Şimdi bu ırk Anadolu'nun güneyinde Denizli'den başlayın. Toros Dağları'ndan devam edin. Nevşehir'den geçin. Konya'dan geçin. O tarafa doğru devam edin. Şanlıurfa'ya kadar. Şanlıurfa'dan yukarıya Elazığ'a kadar. Bu hattaki köpekler boz çoban köpekleri. Koyun köpeğidir.
Koyun köpeği.
Yani koyunun yanındadır. Binlerce koyunu buralara bırakırsınız. Koyunu yaylada korurlar, götürürler, getirirler, başında beklerler. Karakteristik özellikleri kangal gibi kurdun kokusunu alıp kurt peşine gidip kurdu öldürmeye çalışmazlar. Yattığı yerde bekler. Eğer kurt gelmeye cesaret ederse bir kere yerinden havlayarak, haf ederek bir kere kalkıp fırlar gider. Yanında iki tane üç tane olmasına gerek yok. Bir tanesi 3-4 kurdu çok rahat püskürtebilir. Çünkü çok güçlüler.
Çok güçlü değil mi?
Tabii Türkiye'deki kurtlar bunlardan çok ufak. O yüzden tek başına 3-4 kurdu halledebiliyor. Püskürtebiliyor. Öldüremez ama 3'ünü 4'ünü püskürtür. Dünyanın en büyük kurtları mesela Timberwolf, Amerika'dakiler. Onların da bir tanesi 2-3 köpeği öldürebilecek güçte. Amerika'da bu işler oluyor. Evet. Geçen bir ay önce Yellowstone taraflarında, Texas'ın kuzeyleri diyelim. 6 tane Timberwolf geliyor. 11 tane Pirene çoban köpeğini öldürüyorlar çiftliğin içerisinde. Bizim bir yaş civarındaki geçen yıl oraya gönderdiğimiz bozlar o kurtları oradan püskürtüyorlar. Daha bir yaşında çocuk bunlar.
Boza biçilen değer ne kadar efendim?
100 bin euro teklif edildi. Tabii bu kadar kıymetli bir köpeği hiçbir paraya satmayız. Yavrularından, torunlarından veririz.
100.000 euro.
Evet.
Nereden?
100 bin euro Kore'den.
Kore'den.
Evet. Bu köpeklerin yurt dışına çıkışının faydası vardır. Önce bunu söyleyeyim. Çünkü ülkemizde koyunculuk yeteri kadar sayı düştüğü için önceki gibi değil. Önceden 60-70 milyon koyun varken 30 milyonun altına indi. Ama dünyada bu köpeğe ihtiyaç varsa bu köpeğin işe ihtiyacı var. Bu köpeğin villaya değil, daireye değil, fabrikadaki betondaki 2 metre zincire değil, dağda özgür olmaya ihtiyacı var. Nerede dağ varsa, nerede sürü sahibi varsa bu köpekleri o insanlar alıyorlar. Biz o yüzden onlara satıyoruz.
Bu kadar güzel ve bir o kadar da iri köpeklere bakmak ne kadar külfetli?
Çok külfetli. Yani şehirde biliyorsunuz içtiğimiz suya bile para ödüyoruz. Bu köpek günlük 1 kilodan fazla mama, 2 kilodan fazla sakatat, yani nedir? Tavuktur, boğa yumurtasıdır, çeşitli ucuz et dediğimiz normal eti veremezsiniz zaten hayvana. Hem günah hem de çok maliyetli oluyor. Artı pirinç, meyve sebze kürü. Hepsinden 5 kiloluk bir öğün her gün yiyor. Aylık gıda masrafı böyle bir 80 kiloluk damızlığın 500 milyon lira. Aylık 500 milyon liralık yemek yiyor beyefendi.
Şimdi bu köpeğin değeri 100 bin eurolar civarında dedik.
Evet.
Yavrusu ne kadar?
Yavrusu bu köpek için konuşuyorsak 5000 euro.
Biraz büyüdüğünde o yavru.
10, 15 ve ne kadar iyi olduğuna bağlı. Mesela 10 bin euronun üzerine çıkabilmesi için bir köpeğin bunun gibi olabilmesi lazım. Boz gibi olabilmesi lazım. Düz uzun kemikler, düz alın, ağzı uzun olması lazım, kuyruğunu sarmaması lazım. Irk özelliklerini göstermesi gerekiyor.
Peki köpekleri çok seven kişiler bu işten para kazanmak isterlerse eğer mantıklı mıdır, yapılır mı bu iş?
Hı hı. Evet. Tabii ki altyapıyı düzgün kurarsanız kesinlikle mantıklı bir iştir.
Ne yapmak lazım, ne gerekir?
Öncelikle şehre çok uzak olmayan, şehre çok yakın olmayan yerde bir arsa. Devlette de sorununuzun olmaması gereken bir yer, köpek beslenmesine izin verilmesi gereken bir yer. Sonra minimum burası gibi 5'e 5 bir kafes. Minimum. Kulübesi de gördüğünüz gibi iki odalı olması lazım ki içeriye girebilsin. Kışın soğukta hasta olmasın. Bu köpek bile üşüyebilir. Islanır yağmurda, fırtınada karı yer. Ondan sonra da rüzgarı yediği zaman köpek hasta olur. Hastalanmasın, iyi bir kulübe ihtiyacı vardır. Artı buna ek olarak her gün bu köpeğin 1 saat, 1,5 saat yürümesi lazım. Koşması lazım, oynaması lazım. Ya serbest bırakabileceğiniz bir alanınız olacak.
Dolaştırılması lazım.
Çözeceksiniz, köpek gezecek. Ya da dışarıya çıkartıp dışarıda koşacak, geri gelecek. Bu şekilde bakıldığı zaman köpekten verim alınır. Ve tabii her şeyden önemlisi köpekte sevgi şart. İlgi, sevgi, alaka. Hani üstün pislenir. Aman köpeğin yanına gitmeyeyim, öyle bir şey yok. Elbisenizi giyiyorsunuz, içeri girip köpeğinizi seviyorsunuz. Sevgi vermezseniz o da size yavru vermiyor.
Yavru vermiyor.
Vermiyor.
Peki bu dediğiniz bütün şartlar yerine getirildiği takdirde bu köpeklerden para kazanmak mümkün mü?
Evet. Tabii ki mümkün. Tabii ki mümkün. Ciddi paralar kazanılabilir. Çünkü bir yavru 5000 euro, yılda 10 tane yavru satarsınız 50 bin euro yapar. 10 yavru bir dişiden, 10 yavru bir dişiden, 10 yavru bir dişiden milyonlar kazanılabilecek kadar kıymetli köpekler.
Hem de dünyanın her yerinden talep var.
Aynen öyle. Dünyanın her yerinden ama Avustralya'dan Kanada'ya kadar, aşağıda Brezilya'dan bu tarafta Moğolistan'a kadar. Dünyanın her yerinden bu tip köpeklere talep var. İri, güçlü, sağlam, yakışıklı ve iyi karaktere sahip köpek dünyanın her yerinde istenir. Bu rakamlarda bu işler dönüyor. Yapılıyor. Yani ülkemizde artık bu milli bir gelir haline geldi. Köylü için, özellikle köyde yaşayan insan için bu önemli bir şey. Şehirde çiftliğiniz varsa 5 kafes yapıp 4 tane dişi bir tane erkek, 3 dişi 2 erkek alıp seçmesini düzgününü alıp üretip hem ırka sahip çıkabilirsiniz hem de bu işten para kazanabilirsiniz. Bu işte para var.
İşte Malaklı, o da gene Anadolu'ya özgü özel bir ırk değil mi?
Evet, özel bir ırk, çok güçlü bir ırk. Belki de Avrupa'daki ve dünyanın her yerindeki tüm Mastiff ırklarının atasıdır. Çok eski bir köpektir. Yazıtlarda ve çok eski tarihi kalıntılarda bu tip köpeklerin, bu fizikteki köpeklerin resimlerini ve kabartmalarını görebilirsiniz. Bu tarz, yani bunlar savaş köpeğidir eskiden. Savaşlarda sarayların korunmasında kullanılan güce yönelik hayvanlardır.
Bu güzel köpeklerin ne kadar büyük bir değeri olduğunu anlatmak için en iyi görüntü bu sanırım. Henüz daha minicik, birkaç aylık, ancak fiyatını duyunca kulaklarınıza inanamayacaksınız. Kaç para efendim değeri?
5000 dolara satın alındı.
5000 dolar.
Biz aldık.
Irkı nedir?
Volkodav.
Volkadov.
Bu da yine bize yakın bir ırk, Kafkas bölgesinden Zaur Bey kardeşimizin bize getirdiği özel köpeklerden. Dünyanın hiçbir yerine bu ırkın safkanını vermiyorlar. Biz iyi bir aile dostluğu kurduk kendileriyle. Kirve oldu abimiz. Daha sonrasında yavrular bize bir şekilde geldi. Türkiye'ye geldi. Büyüdüğü zaman da rakamla ölçülmez. Yani 40 bin 50 bin dolar olur. Erkek dişinin hiçbir şeyle parayla kıymeti yok. Yani dişi hiçbir paraya satılmıyor.
Altın yumurtlayan tavuk diyebilir miyiz efendim dişisine?
Çok rahat. Elmas yumurtluyor bunlar. Diamond.
Kangal Köpekleri Kulüp Başkanısınız.
Evet.
Bu sevda nasıl başladı?
Sevda tabii çocukluktan beri içimizde olan bir hayvan sevgisi var. Köpeğe de meraklıyız. Özellikle tabii kangal köpeğine karşı çok meraklıyız. Birçok ırkı besledim. Birçok ırktan köpekleri besledim. Birçok hayvan besledim. Ama tabii kangalı besleyince insan Türk halkının içinde gelen bir duygu mudur nedir? Böyle güçlü, heybetli, akıllı, sadık köpeklere karşı insana aşık oluyor.
Köpek yetiştiriciliği işinde bir aşk, bir sevgi olduğu muhakkak. Ama bu işte iyi para var mı?
Ya bu işte bazıları çok para kazanır, evet doğrudur. Yani sadece kangalcılık olarak düşünmemek lazım. Köpek pansiyonları var, köpek otelleri var, köpek eğitim yerleri var, köpek üretimhaneleri var, yurt dışından köpek ihraç edenler var, ithal edenler var. Her yani ihraç, ithalat hepsi var. Tabii yani bu işte mutlaka bir rant var. Mama sektörü var, tasmalar var, işte kayışlar var, bunların kıyafetleri var, tarakları var. Evimde büyük köpek besleyemem diyenlere bir dişi kangal, ufakları ya da Golden'ın en büyüğü kadar diyelim ki bir dişi kangal. Ve Golden'a bir merak var.
Hırsızla birlikte evi soyar. Yani evi soydurtur. Eve her türlü tecavüz olur. Golden gider onun patisini yalar. Yani ayağını yalar hırsızın.
Bir işe yaramaz diyorsunuz.
Ya Kangal'ın 4 aylığı bile tepki verir. Havlar, sahibini korur.
Bu kangallar sürüdeki koyunları sayar derler. Doğru mu? Saymayı bilir mi kangallar?
<laughs> Yani onların değişik bir matematik sistemi var. Beyinlerinde değişik bir algıları var. Yabancı koyunu dahi sürüye sokmaz. Ayırır. Sanki olabilecek çatışmaları, sürü sahipleri arasında olabilecek çatışmaları bilirmiş gibi onu uzaklaştırır, def eder. Yabancı hayvanı sürüye sokmaz. Tek tek bilir. Dağda bir koyun doğursun, arkada kalsın, gider onun başına yatar bekler. Kapkaççı gelse o mazlum işte şurada sevdiğimiz köpek bir anda canavarlaşıyor. Adam altına alıyor. Bir de enteresandır, kötü niyetliyi ayırt ediyor hemen. Bu köpek normalde çok sert. Birinci sınıf bir bekçi köpeğidir.
Ama bebeklerle oynuyor.
Evet, burada çocuklarla oynuyor, işte size hiçbir şey yapmıyor. Sizi bir tehdit olarak görmüyor. O kadar zeki ki bunlar. Adamın niyetini hemen anlıyor ya karşıdan. Kime saldıracağını, kime saldırmayacağını çok iyi bilir.
Biz seni ünlü yapmaya geldik.
Hatta bakın sokak köpeklerine bunlar saldırmaz. Ufak yavrulara saldırmaz. Kendi dövebileceği köpeklere hiç hırlamaz bile, kale bile almaz. Ancak kendi boyutunda ona tehdit olarak algıladığı köpeklere diklenir bunlar.